Her şey 12 bin yıl önce toprağın kalbine bir avuç buğdayın ekilmesiyle başladı. İnsanoğlu avcı toplayıcı göçebe hayatı terk edip yerleşik tarım toplumuna geçti. Yiyecek bulmak için zamandan tasarruf etmeye başlandı. Bu da düşünmek ve üretmek için fırsat yarattı. Kısa sürede teknik bilgi ve estetik düşüncede görece bir sıçrama yaşandı. Ve çakmak taşı uçlu mızraktan uzay roketlerine, cilalı taş ustalığından Mars taşı toplamaya giden medeniyet yolculuğu tarımla birlikte başlamış oldu. Teori böyle söylüyordu. Ta ki kökleri tarım devrimi ve yerleşik hayattan öncesine dayanan Göbeklitepe keşfedilene kadar. Profesör Hikmet Kırık 30 yıldır toplumu ve tarihi inceliyor. Ve şimdi